Değerli arkadaşlar, Sonsuz Yaşam programına devam ediyoruz. Bugün birinci Yuhanna mektubun ikinci bölümüne bakıyoruz. Bu mektupta elçi Yuhanna, Mesih'in havarisi olan Yuhanna aslında bizi doğrudan İsa aracılığıyla, Tanrı'yla tanıştırmaya çalışıyor. Ve diyor ki ben İsa'yı nasıl tanıdıysam siz de aynı şekilde onu tanıyabilirsiniz ve Tanrı'ya gerçekten e, her yönden e, bağlı olabilirsiniz. Onun egemenliğine, o e, göksel paydaşlığına sizler de dahil olabilirsiniz. Şimdi ikinci bölüme geldiğimizde artık Yuhanna bazı şeyleri zaten belirtmiştir. Dedi ki bakın siz e, Tanrı'yla gerçekten birlikte olmak istiyorsunuz, Tanrı'nın tarafında olmak istiyorsanız o zaman Tanrı'nın nerede olduğunu bilmeniz lazım. Tanrı ışıktır. Yani kutsaldır. Dolayısıyla siz Tanrı'nın yanında olacaksınız. O zaman ışıkta yürümeniz gerekiyor. Mesih'in de yürüdüğü yoldan sizin de yürümeniz gerekiyor. Sizin karanlık işlerinden tamamıyla ayrılmanız, sıyrılmanız gerekiyor. Elbette ki imanlar olarak da <laughs> günahlarımız var, yok değil. Ama bunların artık içinden çıkıp uzaklaşmamız gerekiyor. Bunun içerisinde kalmak, devam etmek kesinlikle bize, imanımıza da yakışmıyor. Eğer halen o şekilde yaşıyorsak imanımızı sorgulamalıyız doğrusu. Ama ne diyor? birinci Yuhanna ikinci bölüme yine başladığımızda bunun altını çizmek istiyor. Evet, bizler zaman zaman günah işlersek ne yapacağız? Nasıl karşılık vereceğiz? Şimdi bize bunu açıklıyor. Diyor ki ikinci bölüm birinci ayet. Yavrularım, bunları size günah işlemeyesiniz diye yazıyorum. Ama içimizden biri günah işlerse adil olan İsa Mesih bizi babanın önünde savunur. O günahlarımızı, yalnız bizim günahlarımızı değil, bütün dünyanın günahlarını da bağışlatan kurbandır. Bu harika bir müjde. Evet, Rab İsa Mesih bunun için yeryüzüne geldi. Günahlarımıza karşı canını bağışlamak için geldi. Kurban olmak için geldi. Onun sayesinde ona iman eden herkes kurtulabiliyor. Ve bu gerçekten herkes için açık bir davetiyedir. Her kim Mesih'e iman ederse günahlarından af bulur. Bu harika bir gerçek. Zaten bir önceki bölüm, birinci bölümün on dokuzuncu ya da dokuzuncu ayette okuduk. Günahlarımızı itiraf edersek güvenilir ve adil olan Tanrı diyor günahlarımızı bağışlayacaktır. Yani Rabbin amacı, isteği bu. Bizi bağışlamak, bizi arındırmak, bizi temizlemek ve bu ancak ve ancak Mesih İsa aracılığıyla mümkündür. Biz kendi gayretimizle, kendi e, Sevap işleyerek asla bir yere varamayız zaten. Ancak Mesih günahlarımızın borcunu kendi kanıyla ödeyerek bizi temize çıkarabilir ve artık Rab'le beraber yürüyebiliriz. İşte o yüzden Mesih imanlısının en büyük amaçlarından bir tanesi pak, kutsal ve Rab'be yaraşır kusursuz bir hayat sergilemek, sürdürmektir. İşte bu yüzden diyor ki size şunun için yazıyorum. Sizler olabildiğince günahtan uzak olun. Ama olur da içinizden biri günah işlerse panik yapmayın. Yani e, iman ettik demek hiç günah işlemeyeceğiz demek değil. Ara ara düşeceğiz. Evet, bazen yenik düşeceğiz bir daha. Ha ne yapacağız? O anda Rab bizi silip atıyor mu? O anda Rab bizden ilişkisini koparıyor mu? Hayır. <laughs> Rab gerçekten lütufkardır. İsa Mesih aracılığıyla bağışlandığımız gibi aslında tekrar günahımızı itiraf edip ona e, tövbe ettiğimiz zaman, ona yüzümüzü çevirdiğimiz zaman o kesinlikle bizi bir daha bağışlar. Çünkü diyor ki Tanrı'nın huzurunda bizim için aracılık eden biri vardır. Bizi e, aslında Rabbin huzurunda savunan biri vardır. O da İsa Mesih. Bu harika bir haber. O yüzden Romalılar sekizinci bölümünde Pavlus şu soruyu soruyor. Kim bizi suçlayabilir? Evet, günahlarımız var. Belki iblis kalkıp suçlamaya kalkabilir. İşte şu e, Can Bey'i tanırım ben. Ara ara günah işliyor. İşte şu Mehmet'i bilirim, şu Ayşe'yi bilirim. Ya bir görseniz neler neler yapıyor odasında akşamları. E, evet, Rab bunları bilmez mi? Biliyor. Ama o anda İsa kalkar, bizi savunur, der ki evet iblis haklısın. Ama işlemiş olduğu günahın bedelini ben zaten ödedim. Evet, ben ödedim. O zaman onu bir daha suçlamaya e, hakkın yoktur senin. Evet, bu şekilde İsa kalkıp bizi savunur. Ne harika bir müjdedir bu. Babanın önünde bizi savunan biri var diyor ki o günahlarımızı yalnız bizim değil, bütün dünyanın günahlarını bağışlatan kurbandır. Yani bir kan ödenmiştir, bir bedel ödenmiştir. Gereken her şey yapılmıştır. Adalet yerini bulmuştur. İsa Mesih aracılığıyla haçta İsa bizim yerimize öldü. Ama bazılarının sandığı gibi bu demek değil ki ah ne güzel, İsa zaten günahlarımın bedelini ödediyse ben istediğim kadar günah işleyebilirim herhalde. Böyle saçma bir düşünce olamaz. E, bir imanlı olarak bu gerçekten korkunç bir düşünce. E, çünkü hani biz İsa'ya ne için geldik? Neden iman ettik? Günahtan özgür olmak için değil miydi? Evet. Evet, biz bu günahlardan kurtulmak için geldik. Kurtulduktan sonra bir daha mı bataklığın içinde girelim? Asla, haşa. Yani dolayısıyla bizim amacımız işte İsa'yı böyle kullanalım, alabildiğine günah işleyelim diye bir düşünce olamaz. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani evlisiniz, artık e, kurtul, yani artık bekarlıktan kurtuldunuz, evlisiniz, artık her şey güzel. Dersiniz nasıl olsa elimde bir evlilik cüzdanı var, bana bir şey olmaz. E, bu kadın da ceptedir. Çıkıp da istediğim kızla da herhalde istediğimi yaparım bu saatten sonra. Olabilir mi öyle şey?
Yani bayan ceptedir diye biz kalkıp bunu aldatalım mı? Evet, bizim Tanrı'yla, İsa Mesih aracılığıyla bir ilişkimiz başladı. E biz böyle bir garanti aldıktan sonra kalkıp onu satalım mı? Onu aldatalım mı sağda solda? Gerçekten bunu yapan, bunu düşünen bile imandan oldukça uzaktır. Devam ediyor elçi Yuhanna, diyor ki üçüncü ayet, buyruklarını yerine getirirsek onu tanıdığımızdan emin olabiliriz. Onu tanıyorum deyip de buyruklarını yerine getirmeyen yalancıdır. Kendisinde gerçek yoktur. Yani neticede imanımızın garantisi, yani kanıtı nerede gözükür? Rabbin buyruklarını yerine getiriyor muyuz? Ben eşimi seviyorsam, onunla evlendikten sonra e, onu üzer miyim? Bile bile gerçekten ona e, ona kötülük yapar mıyım? Aksine onu mutlu etmek için onun o ne derse bana, ne dilerse ben yerine getirmeye çalışacağım. Çünkü onu seviyorum. Evet, buyrukları neyse başımın üstünde yeri var. Yerine getirmeye çalışırım. Aynı şekilde Tanrı'yla bir ilişkimiz başladıysa o zaman onu memnun eden, onu mutlu eden, bizim için buyurduğu şeyler neyse bunları yerine getirmeliyiz. Ama inanıyorum deyip de aksine yaşıyorsak orada iman diye bir şey yoktur. Biz yalancıyız. Kimi kandırıyoruz ancak? Kendi kendimizi. O yüzden diyor ki böyle konuşan kendisinde gerçek yoktur diyor. Gerçek yoktur. Ama onun sözüne uyan, Tanrı'nın sözüne uyan kişinin Tanrı'ya olan sevgisi gerçekten yetkinleşmiştir. Tanrı'da olduğumuzu bununla anlarız. Nasıl bir sevgiden bahsediyor? Biraz sonra söyleyecek. Tanrı'da yaşıyorum diyen Mesih'in yürüdüğü yolda yürümeli. Nasıl bir sevgi? Tanrı'yı seviyorum diyen kişi bir kere onun diğer sevdiği çocuklarını sever. Bunu birinci bölümde okuduk zaten. Ne dedi? Işıkta yaşayan, Tanrı'yla paydaşlı olan diğer çocuklarıyla paydaşlık içinde olması lazım. Ben Tanrı'yı çok seviyorum da şu çocuklarımdan e, hiçbir şey anlayamadım, sevmiyorum onları diyen, gerçekten Tanrı sevgisi var mı onda? Bu sorgulanır. Ama Yuhanna bunun altını çiziyor. Onun sözüne uyan kişi Tanrı'ya olan sevgisi gerçekten yetkinleşmiştir. Yani gerçekten Tanrı'yı sevdiğimizi nereden anlayacağız? Evet, buyruklarını yerine getiriyor muyuz? Hayatımız içten değişiyor mu? Çünkü Mesih'e iman ettiğimiz zaman Tanrı'nın ruhu geliyor, hayatımıza yerleşiyor. İçten bizi değiştirmeye, arındırmaya başlıyor. Birçok değişiklik başlaması lazım hayatımızda ama iman ediyorum deyip de hayatında hiç değişiklik görmeyen kişi imanını sorgulamalı. Çünkü kutsal ruh varsa hayatımızda birçok şeyin değişmesi gerekiyor. Ve ne, ne diyor Burada Yuhanna, Tanrı'nın sevgisinin o kişide olgunlaşması gerekiyor. Artık birçok şeyin değişmesi lazım. Yani Tanrı'ya olan sevgisi büyümesi lazım. İnsanlara olan sevgisi büyümesi lazım. E, hatta diyor ki Tanrı'da yaşıyorum diyen Mesih'in yürüdüğü yolda yürümesi lazım. Mesih gibi artık olması, düşünmesi gerekiyor. Bir bölüm var başka, bununla ilgili paylaşmak istiyorum. O da ikinci Korintliler ve beşinci bölüm. Çok sevdiğim bir bölüm bu. Ve Pavlus burada bir imanlıda olması gereken değişiklikleri biraz da özetliyor. Diyor ki ikinci Korintliler beşinci bölüm, diyor ki bizi zorlayan, on dördüncü ayet, bizi zorlayan Mesih'in sevgisidir. Yargımız şu, biri herkes için öldü. Öyleyse hepsi öldü. Evet, Mesih herkes için öldü. Öyle ki yaşayanlar artık kendileri için değil, kendileri uğruna ölüp dirilen Mesih için yaşasınlar. Diyor ki ben nereden imanlı olduğumu biliyorum? Rabbin sevgisi zorluyor beni. Gün be gün Mesih'in, Tanrı'nın bana olan sevgisini düşündükçe bu beni harekete geçiriyor. Ve ben Rab için her şeyi yapmaya başlıyorum. Ve ne diyor? Bir şey var yani düşün, Rab benim için her şeyimi verdiyse artık benim de her şeyim onundur. Hayatımın geri kalanı ona artık e, borç bilirim ben. Çünkü o beni kanıyla satın aldı. Ve devamında diyor ki bu nedenle biz artık kimseyi insan ölçülerine göre tanımayız. Mesih'i ve e, bu ölçülere göre tanıdıksak da artık öyle tanımıyoruz. Yani Pavlus diyor ki benim de insanlara olan bakışım da değişti. Eskiden bu zencidir, bu beyazdır, bu zengindir, bu fakirdir, e işte bu Türktür, bu Kürttür. Belki farklı farklı bakıyordum, farklı değerlendiriyordum ama diyor ki artık öyle bir şey yoktur. Mesih'i tanıdıktan sonra insanlara bakışım çok farklı. Eskiden yanlış bakıyorduk insanlar, ayrımcılık yapıyorduk. Şimdi nasıl bakıyorum diyor Elçi Pavlus? Şöyle bakıyorum diyor. Bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Yani benim için tek fark eden nokta şu diyor Elçi Pavlus. O kişi Tanrı'ya, Mesih'e iman etti mi etmedi mi? O kişi iman ettiyse yeni bir yaratıktır. Yeni bir insandır. Yeniden doğmuştur. Ama eğer henüz iman etmediyse o zaman halen karanlıktadır. O, o zaman halen e, kayıplardadır. Ve o kişi için dua ederim. Ayrıca mücadele veririm diyor Elçi Pavlus. Bunların hepsi Tanrı'dandır. Tanrı Mesih aracılığıyla bizi kendisiyle barıştırdı ve bize barıştırma görevini verdi. Yani biri Mesih'i tanımıyor diye, yeniden doğmamıştır diye onu hor görmek gibi bir lüksüm olamaz. Diyor Pavlus. Şöyle ki insanların suçlarını saymayarak dünyayı Mesih'te kendisiyle barıştırdı ve barıştırma sözünü bize emanet etti diyor.
Böylece Tanrı aracılığımızla çağrıda bulunuyormuş gibi Mesih adına, Mesih'in adına elçilik ediyor. Onun adına yalvarıyoruz. Bütün herkese yakarıyoruz. Tanrı'yla barışın. Evet, temel mesajımız bu. Yani burada yine Yuhanna'nın ne demek istediğini biraz daha iyi anlayabiliyoruz. Eğer gerçekten, eğer gerçekten Tanrı'ya iman ettiysek, Tanrı'nın sevgisine sahip olduysak o içimizde, o sevginin içimizde olgunlaşması gerekiyor diyor birinci Yuhanna ikinci bölüm ve beşinci ayet. Nasıl olgunlaşır o, o, o sevgi? Elçi Pavlus'ta bunu gördük. Eski Hristiyan düşmanı olan Pavlus'un ne kadar değiştiğini biliyoruz, okuyoruz. Ve öyle bir değişti ki başladı kıta kıta gezmeye. Her yerde Rabbin müjdesini yaymaya başladı. Eskiden düşman bildiği Yahudi olmayanları sevmeye başladı. Onlar uğruna canını harcadı adeta. Ve en sonunda müjde uğruna şehit oldu. İşte böyle bir sevgiden bahsediyoruz. Artık insanları, insanların arasında ayrım yapmayan, herkesi kucaklayan, herkesle Rabbin müjdesini, Rabbin zenginliğini paylaşan bir sevgiden bahsediyor Elçi Yuhanna. İşte birinci Yuhanna bölümünde bunu okuyoruz. Gerçekten biri imanlıysa böyle bir hayatı olması lazım. Mesih'in yürüdüğü yolda yürümesi lazım. Yani aşağı yukarı Mesih'in nasıl bir yolda yürüdüğünü biliyoruz, görüyoruz. Ee, kendini her yönden bütün insanlık uğruna feda eden bir Mesih'ten bahsediyoruz. Başka bir yerde Yuhanna'dan hemen önce birinci Petrus mektubunda şöyle özetliyor İsa için, diyor ki ikinci bölüm ve yirmi birinci ayet. Nitekim bunun için çağrıldınız. Biz Mesih'in yoluna çağrıldıysak nasıl bir yol bu? Mesih izinden gidesiniz diye uğrunuza acı çekerek size örnek oldu. Öncümüz o, örneğimiz, emsalimiz. Nasıl bir örnek bıraktı? O günah işlemedi. Ağzından hileli söz çıkmadı. Kendisine sövüldüğünde sövgüyle karşılık vermedi. Acı çektiğinde kimseyi tehdit etmedi. Davasını adaletle yargılayan Tanrı'ya bıraktı. Haça giderken, yargılanırken, elleri ayakları çivilenirken de Mesih'in nasıl karşılık verdiğini biliyoruz. Onu orada haça çevrilen askerler için Rab'den Rab onları bağışladı diye dilemiştir. İşte Rab İsa Mesih bunu bütün insanlar için, Yuhanna'nın dediğine göre bütün insanlık için yaptı. O bir kurbandı. Diyor ki bizler günah karşısında ölelim, doğruluk uğruna yaşayalım diye günahlarımızı çarmıhta kendi bedeninde yüklendi. Onun yaralarıyla şifa buldunuz. Evet, Mesih orada bizim uğrumuza, bizim günahlarımıza karşılık canını verdi. Ve amacı neydi? Kendi canını ortaya koydu ki biz doğruluğu giyinelim. Biz kurtulalım. Biz ölümden dirilelim sayesinde. Ve gerçekten Mesih'in yolu da budur. Her kim Mesih'e iman ederse, evet, günahtan uzak olması lazım. Rabbin yolunda kutsallık, kusursuzluk ve doğruluk uğruna yürümesi lazım. Ve aynı zamanda, aynı zamanda bütün insanları kucaklaması lazım. Bütün insanlık uğruna dua etmeli. Herkesin kurtuluşu için çaba sarf etmeli. Evet, Mesih'in yolu budur ve bizlere bağışlanan da büyük ayrıcalık da budur. Mesih'i tanıyan, onun yüreğinde Rabbin sevgisi böyle olgunlaşır. Ve Mesih'in de bütün dünyayı yani canını verecek kadar sevdiği gibi biz de aynı şekilde, aynı sevgiye de bürünmeliyiz.